Battaniyesine, ısıtıcısından yiyeceğine, yiyeceğine kadar.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş deprem bölgelerindeki koordinasyon süreciyle ilgili çalışmalarına devam ediyor. Hatay'da çalışmalar devam ederken toplantılara katılmak için Bursa'ya dönen Başkan Aktaş, MÜSİAD tarafından düzenlenen Dayanışma Ruhu ve Değerlerimiz konulu Müstakil Düşünceler Konferansı'na katıldı ve burada iş insanlarına deprem bölgesindeki çalışmaları ve gözlemlerini anlattı.
Çok uzun süre orada durduğum için biz artık biraz caddeleri, sokakları da geziyoruz. İnsanlarla da konuşuyoruz. Mesela ikinci depremde diyorlar daha büyük şey olmuş. Aslında ikinci deprem dedikleri şu. Bir altmış beş saniye sallamış, baştan beş on saniye ara vermiş. Bir elli saniye daha sallamış gece dört on yedide. İşte o ikinci dedikleri dört on yedideki o ikinci depremde olan olmuş zaten. Kamu yöneticisi olarak da böyle bir değerlendiriyorum. Avrupa'nın en gelişmiş ülkesinde böyle bir deprem olsun. Vallahi bir hafta hiçbir şey yapamazlar. Belediyelerimizde, kurumlarımızda, sivil inisiyatifte hepsi tabir yerindeyse el birliğiyle hareket etti.
Bursa Milletvekili Refik Özen, Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Saim Kılavuz, MÜSİAD Bursa Şube Başkanı Alparslan Şenocak ve MÜSİAD üyelerinin katıldığı toplantıda Başkan Aktaş, Hatay'daki süreci anlattı.
Hatay'da hala para geçmiyor. Çünkü harcayabileceğiniz, çay içebileceğiniz bir kahvehane bile yok. Hiçbir şey yok ya. Bakkal yok, market yok. Hiçbir şey yok yani. Para geçmiyor. Ama hamdolsun son bir haftadır yüzler gülmeye başladı. Onu ifade edeyim.
Başkan Aktaş yapılan çalışmalara da değindi.
iki bin beş yüz civarında e, konteynerimiz olacak açıkçası. Tuvalet. Tuvalet yapıyoruz ya. Ama o tuvaletlerin de bakımlarını yapıyoruz. Bir saat ihmal et, bir daha tuvalet kullanılmıyor, ben size söyleyeyim. Üçüncü ana konumuz e, Hatay'a gelen bütün sosyal yardımlar. Tırlarla yağıyor resmen. Uçakla yurt dışından yurt içinden çadırından battaniyesine, ısıtıcısından yiyeceğine, yiyeceğine kadar. Bunların tamamının lojistiğini Bursa Belediyesi yapıyor. yüz civarı personelimiz var.